Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Mary'yi kurtaracağız. Evet, mavi kartı alalım hemen. Mavi kartı alalım. Koş. Koş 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 koş. 49 17 49 17. Yorumlara yazın 49 17 diye hemen. Şimdi. Yeşil kartı alalım. 49 17. Tutmuyor. 49 17. Şuradan hemen şifreyi yazalım. 49 17. Hemen de yazdık ha. Kapattık. Aç aç aç. Aç. Heh, şimdi elektriği veriyoruz arkadaşlar şuradan. Öf! Elektrik oraya açtı. Koş koş koş. Sonsuza kadar kesmiş. Biz şuraya geçelim. Vanamızı alalım. Anahtarımızı alalım. Şuraya anahtarımızı takalım. Aktive olsun. Ay, niye atıyorum ben mavi kartı? Orada elektrik var hadi. Oynamak istediğiniz oyun varsa yorumlara yazabilirsiniz. Abone olup like atın. Like atın. Like atın. Abone olun. Abone olun. Nasıl? Arkadaşlar haber verin. Al. Mekanizma artık çalışmıyor. Ya Darwin ya. Robot arkadaşlar. Arkadaşlar kurbağaya bir şey deyin ya. Susmuyor bu kurbağa. Benim sözümü dinlemiyor. Bana haber verme, tamam mı? Akıllı kurbağa. Arkadaşlar abone olup like atın. Patlatın aboneleri, patlatın like'ları. Kırmızı kart. Al koş. Ya sen de bir ötme ya. <laughs> Arkadaşlar demirler. Demirler tam açılıyor ben aldım. Bas bas bas, kırmızı tuş. Tak diye bir bastım. İnşallah kırılmamıştır. O bize lazım olabilir. Ama lazım olabilir. Onlar da biliyor. Mary! Mary! Dondurucu adam. Ya ne yapıyorsun ya? Dondurucu. Robot. Yapma ya. Arkadaşlar Mary. Görüyor musunuz şu an? Gördünüz mü Mary portal içine girdi. Dondurdu illa girmesi için. Onu zorladılar. Ya. Bak Bak şuna bak. Uf, yeşil yeşil. Hadi hadi. Koş! Douglas, sen beni görmedin oğlum. Hoşçakalın arkadaşlar. Abone olup like atın. Görüşürüz.